Anagold yirmi dört Erzincan Spor Teknik Sorumlusu Serdar Sabuncu maçın ardından yaptığı açıklamada her iki takım da eşit şartlarda mücadele ettiğini ve ayakta kalan takımın kendileri olduğunu söyledi.
Ziraat Türkiye Kupası E grubu üçüncü hafta maçında Elazığspor'u dört sıfır mağlup eden Anagold yirmi dört Erzincan Spor Teknik Sorumlusu Serdar Sabuncu yaptığı açıklamada her iki takımın aynı zeminde eşit şartlarda mücadele ettiğini belirtti.
Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası birinci maçıyla e, Ligde Kartalspor oynadık. Bugün üçüncü maçımıza çıktık. Öncelikle çocuklarımıza e, mücadelelerinden, savaşlarından dolayı onları tebrik ediyorum. Hemen hemen aynı kadroyla mücadele etmemize rağmen fiziksel olarak yine ayakta kalan takım biz olduk. E, saha koşulları e, Galatasaray maçında da söylemiştim. E, oyuncular e, eşit şartlarda mücadele ediyorlar. Onlar da kara veya buza basıyorlar. Burada da aynı şekilde buzlu bir saha, sert bir zemin vardı ama e, iki takım da futbol oynamaya çalıştı. Benim ve teknik ekibimin zaten oyun felsefesi bu. Oyunu çirkinleştirmeden Galatasaray maçında da hücum futbolu oynadık. E, önde oynamaya çalıştık, pas yapmaya çalıştık. Futbolun doğrularını ortaya koyduk. E, skora odaklanmıyoruz. En iyi futbolumuzu ortaya koymaya çalışıyoruz ve e, skor ve sonuçlar da kendiliğinden geliyor. Ben tekrar ekibimi, oyuncularımı kutluyorum. E, bu galibiyeti de e, Erzincan halkına e, ve özellikle Ahmet Tanoğlu Başkanım ve yönetim kuruluna, çünkü biz gerçekten bir aile ortamında çalışıyoruz Erzincan'da. Çok huzurlu bir ortamda çalışıyoruz. Bu da e, sonuçlara yansıyor diyebilirim.